Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Uncharted Drake's Fortune serimizin sekizinci bölümünde sizlerle beraberiz. Ee, gördüğünüz gibi Nate Drake de bize hemen poz verdi. Daha fazla Uncharted Drake's Fortune istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, bitmesine gerçekten az kaldı. Şu an sekizinci bölümdeyiz ama gayet iyi ilerliyoruz. Ee, geçen bölümde hatırlıyorsanız ki eğer ki izlemediyseniz de bu arada i butonunda hemen oynatma listemiz var. Oraya da bakabilirsiniz. Geçen bölümde Sully'nin ölmediğini ve bu e, gördüğünüz defterdeki kurşun izinden e, kurşunun Sully'nin defterine takıldığını, yani bizim defterimize takıldığını gördük. E, Elena da bize yardım etmişti. Daha fazla dediğim gibi Uncharted serisinin devamını istiyorsanız, sadece Drake's Fortune değil, direkt serisini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. E, bir bulmacamız var, puzzle'ımız var. E, şöyle bir bakalım. E, Nateo var. Bakalım burada kadına benzer birisi. Evet, şu abla. Bu abla nereye bakıyormuş? Tamam, arkaya bakacakmış.
Pekala.
Bunu çevirdik. Kartal. O da arkaya bakıyordu. Değil mi? Kartal. John. John da aynen. Yok, John böyle bakıyor.
Hayır, bu doğru parça değil.
Tamam, o zaman böyle bakıyor. Pardon. John E'ye doğru bakmıyor muydu abicim? Aynen. Bunlar. Bu ikisi yok mu? Yo, var. Tamam, bu da böyle baksın. Bu da böyle baksın. Ve evet, kapıda bir hareketlilik var. Evet.
Bingo.
Kapıyı açmayı başardık. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Diyoruz. Kadıköy Boğası'nda buradan. Sevgiyle, saygıyla. Bu arada burada ilginç tablolar var.
Biliyor musun, bu tanıdık geliyor.
Ah, bir kütüphane daha mı ya?
Ha, şimdi ne olacak?
Evet arkadaşlar, bir kütüphane daha.
Ters meşale ölüler diyarının yolunu aydınlatır.
Evet, ters meşale ölüler diyarının yolunu aydınlatır. Bundan biz açıyoruz. Evet, bu arada ben şu an karakteri hareket ettiremiyorum. Çünkü sinematik girecekmiş. Biraz geç girdi ama olsun.
Evet. Bir umut var gibi.
Şunu bir versene.
Al.
Tamam. Siz burada durun, ben gideyim bir bakayım.
Hop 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 hop, hayır olmaz. Oraya tek başına giremezsin.
Evet, Roman'ın adamları dört bir yanı sarmıştır.
Ama bir kişi üç kişiden çok daha az gürültü çıkartır. Bana hiçbir şey olmaz. Siz de burada güvende olursunuz. Bu odayı bilmiyorlar.
Tamam. Bunu yanına al. on üçüncü kanalda açık bırak. Onu kullanmıyorlar. Ve bizi bilgilendir.
Hadi bakalım.
Pekala, anlaştık. Bu şeyi tekrar kapatın.
Olur.
Nate? Dikkatli ol.
<laughs> Sakin ol. Hep dikkatliyimdir. Aa, bunu görmedim.
Karı sana dikkatli ol dedi. Nate'in aura eksi bin düştü bu arada arkadaşlar.
Pekala.
Evet, on dördüncü bölümdeyiz.
Ölüler diye.
Yer altına inerken.
İşte geliyorum.
Ölüler Diyarı geliyoruz. Bakalım. Bu arada burada gördüğünüz gibi birkaç tane ablamız vardı. Ya ben ne sağlam ya. Oradan gidecekmişiz işte. Bu arada şurada parlayan bir hazinemiz var. Hemen onu da alalım. altmış hazinenin yirmi yedisini toplamış olduk. Evet, buradan devam ediyoruz. Su sesi geliyor bayağı yüksek. Oha. Evet, bayağı sıkıntılı. Gerçi şimdi buradan şey yapsak da bir şey olmaz ki. Biz şuradan karşıya atlayabilir miyiz? Hayır. Yani bizim sanırım buradan böyle götüm götüm gitmemiz lazım. Aynen öyleymiş. Şuradan atlayalım. Bir kere daha atladık. Tamamdır. Evet hocam.
Yok daha neler.
Yalnız bu silah harbiden çok iyi ya.
Aman ya.
Al bakayım şu yumruğu.
Tamam. Burayı gayet güzel indirmeyi başardık bu arada arkadaşlar. Ee, şey almayacağım. Deagle almayacağım. Demek ki onlar da buraya girdiyse yani şey değil. Adamlar da demek ki biliyor yani burayı. Çok da gizem kasmamıza gerek yokmuş. Aha. Yani direkt savaşsak mı? Şu an götüm götüm gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl gördü ya? Allah, direkt tek yedik lan. Yani arkadaşlar orada oyunun hatasına maruz kaldık diyelim.
Pekala, başlıyoruz.
Tamam, direkt savaşalım ya. Hiç gizliliğe gerek yok bu oyunda. Gayet güzel bir şekilde indirdik. Tamam. Şu bize lazer tutan ipneyi indirsek yeter arkadaşlar.
Gayet güzel, onu da indirdik. Daha var mı? Sanırım daha var ya.
Tamam.
Tamam, biz de saklandık. Daha adam yok ya galiba.
Bekle biraz. Bununla ilgili bir şey vardı.
Evet, kitabımıza hemen bakıyoruz.
İki çan mükemmel bir uyumla çınlar.
Tamam. Aha, açtık lan.
Tamamdır. İpuçlarının hepsi burada, elimizde. Bunu yapabiliriz evlat. O heykeli buradan nasıl çıkarabilmeyi düşünüyor ki bu herif?
Bu arada hızlı yaptık ha orayı. Vallahi. Abicim adamda pa- Allah.
Neredeyse atlamıştım.
Tanrım, bu herifler her yerde.
Kapana kısıldı.
Ne kapana kısıl lan.
Kafanı aşağı. Sıçayım.
Yani iki kişi gelmiş bana saldırıyor, bir de kapana kısıl diye bağırıyor ya. Yazık.
Başlıyoruz.
Ya belki arkadaşlar bir hazine bulurum diye şey yapıyorum. Ona haberiniz olsun.
Şu tarafta.
Bak ya. Ee, sen şimdi kafana tek yedin.
Delik deşik.
Delik deşik E dedi, adamlar öldü. Tamam, buradan yukarıya çıkmam lazım. Şimdi şuraya bakayım. Parlayan bir şey var mı? Yok. Çok da peşinde değilim kupaların. Ama bulursak niye olmasın? Evet, bu arada bir ses yükseldi. Aha, animasyon.
Bu hiçbir şekilde kabul edilemez.
Benden tam olarak beklediğin nedir Roman? Adamlarım teker teker katlediliyor.
Tek bir adamın tüm ekibini yok edebileceğine inanmakta güçlük çekiyorum.
Aa, mesele sadece Drake değil. Lanet olsun. Sana söylüyorum, bu ada lanetli.
Yeter artık. Ayak takımını da al ve git.
Hayır, beni başından atamazsın. Bana borçlusun, altından pay vereceksin.
Bildiğin gibi Eddie, senin payın benim istediklerimi yerine getirmene bağlı bir şeydi. Bana Drake'in yakalanıp adanın emniyete alınacağı sözünü vermiştin.
Aa, saçmalıyorsun Roman ve bunu biliyorsun.
Bu konuşma bitti Bay Raja.
Taika mı? Ha. Mati Ajalo. Siyalan.
Bana bu batıl inançlı salağı neden işe aldığını hatırlatır mısın acaba?
Benden ucuz birini istemiştin.
Demek ki paramızın karşılığını alıyoruz. Peki ya sen Navarro? Sen ödediğin parayı hak ediyor musun?
Mahzen burada. Bundan eminim. Sullivan'a güvenecek olursak...
Ki güvenemeyiz.
Bak, yalan söylerse onu öldüreceğimizi biliyor.
Aptal olma, hazineyi bulunca onu öldüreceğimizi biliyor. Gerçeği söylemesini teşvik edecek bir şey yok. Ah Navarro, bazen beynini seni bulduğum varoşta bıraktığını düşünüyorum.
Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Şu senin hazineyi aramak bize kârdan çok zarar getirdi Navarro.
Seni temin ederim, El Dorado hayal edebileceğinden çok daha değerli.
Umarım öyledir.
Evet, o ona diyor ki burası diyor sadece diyor Nathan Drake'in yaptığı bir şey değil diyor. Hayaletlerle kaplı diyor. Norman da ona inanmadı ve gönderdi. E şimdi diğer adamına birazcık sardı. Bakalım sonucu nasıl olacak?
Ee, bu arada ben de en son oyunu yaklaşık bir üç dört sene falan önce oynadığım için hikayesini tam olarak hatırlamıyorum. Tabii ki de bazı işleyiş yerlerini hatırladı, hatırlıyorum yani normal olarak oyunu bitirdim. Ee, ama buralarını falan ben de sizinle beraber görüyorum. Ben geldiğim yoldan geri mi döndüm acaba derken yok, hayır. Hemen şu kapıyı açtık. Evet, gökyüzü göründü. on beşinci bölüm Hazinenin İzinde adlı bölüme gelmiş bulunuyoruz. Biraz böyle karanlık bir hava var. O dönemin oyunlarında hep bu tarz böyle havalar vardı. İşte G T A dört olsun, Batman Arkham olsun. Bu arada Batman Arkham serisine de başlayabilirim. Yani hiç oynamadığım bir oyun. Hikayesini hiç bilmiyorum. Oynanışını hiç bilmiyorum. Ee, ondan önce Detroit Become Human oynayacağım. Detroit. Onun da serisi var. Ee, bakalım, evet, buradan gidiyoruz. Buradan nereye atladın? Ya umarım şu an doğru gidiyorumdur. Yani abicim, bizim buradan bir yerden çıkmamız lazım ki şu iplere. Buradan var mı çıkış? Başka gidebileceğimiz bir yer yok. Benim buradan karşıya atlamam lazım. Ama karşıya bir türlü atlattırmıyor oyun. Heh, atladık yani. Bir şekilde atladım vallahi. Nathan abinin de maşallah öyle bir atlıyor ki. Evet, buradan karşıya, buradan buna, buradan bir tek atlayış.
Buradan bir tane daha yukarı. Buradan böyle. Evet, tırmanmayı başardık. Bir yerlere çıktık yani. Tamam, buradan da direkt galiba aşağıya atlıyoruz. Allah belanı vermesin.
Acıtmış olmalı.
Aa, öldük.
Işıklar söndü Drake.
Vallahi ışıklar söndü. Ama bir anda çıkınca korktum yani arkadaşlar.
Tamam.
Asla doğmamış olmayı dileyeceksin. Nasıl bir his kahraman? Boşaltın. Ateş!
Tamam.
Tamam, buna tek attık. Ona da tek attık. Tamam, başka daha indireceğimiz birisi yok.
Nate, duyuyor musun?
Evet. Sully, aynı yerde dönüp dolanıyorum burada.
Kızla ben burada bulduğumuz birkaç kitabı okuduk da anladığımız kadarıyla kilisenin tepesinde bir tür gizli dehliz varmış. Oraya ulaşabilir misin?
Sanırım. Evet.
Pekala, bir şey bulursan bizi ara.
Evet, şeyin tepesine çıkmamız lazımmış. Kulübe mi dedi artık vallahi. Bir şeyler bulmuşlar. Bizim kızla beraber.
Aa, aa.
Kilisenin tepesine dedi. Yanlış duymadıysam. Evet, buradan yukarıya çıksak. Buraya çıkmamız neye yarayacaksa. Abi biz çıkıyoruz. Biz nereye çıkarsak adamlar var. Evet, sinematik girdi.
Bu o olmalı.
Evet, bir işareti gördü. Bu olmalı dedi. Bakıyoruz. Evet.
Aha.
Tam olarak kendisi. O işaretin.
Aa, yo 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 olamaz.
Evet, buradan buraya zıpladık. Buradan karşıya. Buradan buraya. Yani oradan oraya sıçraması ilginç bir şey. Gerçekten mükemmel. Bu oyun bir harika. Yani. Ee, burada şimdi anahtarlar var sanırım. Onları mı çevirmemiz lazım? Çünkü daha demin orada bir sarı anahtar gördüm. Yüksek ihtimal aynı yerde burada da vardır. Aynen. Bunlar aşağıda mı olması lazım? Sanırım öyle. Bunları tek tek indirmemiz lazım. Zaten iki tane sarı anahtar var galiba. Ya. Ha. Çünkü zaten aşağı düşme yok arkadaşlar burada. Ciddi misin? Evet, maalesef kusura bakmayın arkadaşlar. Aynı yolu geri döneceğiz. Gerçekten özür diliyorum.
Ah. Ah, ah.
Şöyle buralara hemen hızlı hızlı geçelim. Tamamdır. Burayı da hemen hızlı hızlı geçtik. Tamam, geç. Önce şurayı bitirelim. Diğer yol daha basit. Tamam. Bunu indirdik şimdi. Şimdi sırada burası var.
Hemen şuradan atladık bir daha. Ee, şimdi karşıya geçeceğiz. Orayı da indireceğiz. Hemen ondan sonra şu kalplerde bir şeyler olacak galiba. Ya da buradan bir şeyler mi açılacak artık bilmiyorum. Yapma ama ya. Ya gerçekten mi, ciddi misin ya? Ya arkadaşlar salak saçma bir yerde takıldık ya. Ya videoları şu an montajlamadığım için de buraları kesemiyorum. Onun için de ayrıca kusura bakmayın. Yani şu an hem benim vaktimden çalınıyor hem sizin vaktinizden çalınıyor. Bunun farkındayım. Aynı yeri dola-, dönüp dolaşıyoruz. Şimdi birazcık daha dikkatli olmamız lazım. Hani adamlara karşı ölsem hadi anlayacağım. Salak salak şeye karşı ölüyoruz. Dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın. Ben videoları direkt olarak atıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı şu an montaj işine girmediğim için. Ha, şuradan yapsana karşıya bir tane ip be kardeşim. Ya bu kadar zor bir şey değil ki. Şuradan yap bir tane ip, karşıya atlayalım yani. Beni niye zorlandırıyorsun ki? Tamam, birazcık daha sakin olmamız lazım. Atladık. Tamam, şimdi buradan da atladık. Buradan karşıya, buradan bir daha. Tamam, burası zaten basit yani. Umarım. Evet, tekrardan kusura bakmayın. Anahtarlar indi. Sinematik girecek. Evet, o kapı açıldı. O cam açıldı yani ilginç bir şekilde. Ee, buradan umarım bir şey olmaz. Ha tamam, bizi direkt buraya atmış. Ee, ben oraya nasıl atlayacağım? Allah Allah, buradan buradan ölüyoruz arkadaşlar. Dedim acaba o iplerle mi ilgisi var?
Ha, acaba oradan şuraya mı geçmem lazım benim? Bak o da olabilir. O da bir ihtimal. Bakın şimdi. Heh, aynen aynen aynen. Ben demek ki oradan hiç atlamamam lazımmış. Şimdi buradan karşıya geçtik. Evet. E.
Aa, merhabalar. Hadi canım, inanmıyorum.
Aha.
Hey Sully.
Buradayım.
Oyalamak için uydurma ipucunun peşinden gönderdiğin Roman ve Navarro'yu hatırlıyor musun?
Evet.
Şu anda hazine mahzeninin tam üzerinde oturuyorlar.
Aman be, şansıma tüküreyim.
Onları oradan çıkarmak için dikkatlerini dağıtmalıyız.
Anlaşıldı evlat, yeter ki iste hallediyorum.
Bir de Sully, onlar gittiğinde benimle Mozele'de buluş.
Evet.
Ama yeraltı mezarlarından gel. O yol daha güvenli.
Anlaşıldı.
Şimdi şu haydutlara fark edilmeden aralarından geçmem gerek.
Evet arkadaşlar. Yani video kaç dakika oldu inanın bilmiyorum. Ama yaklaşık bir yarım saate bulmuştur. Ya da en kötü yirmi beş dakikası vardır. Ee, Sully'nin yanlış yere diye adlandırıp gönderdiği adamlar aslında doğru yere gitmişler. Ee, yapacak bir şeyimiz yok. Diğer bölümde o adamların arasından geçip o mahzene gireceğiz. Daha fazla Uncharted serisinin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.